Chip Test Merkezi'nden merhaba. Mini I T X formundaki kompakt boyutlu anakartlar arasında başarılı anakartlarla yer alan Asus bu alanda R O G serisi altında da oyun severlere güzel örnekler sunuyor. Hem Mini I T X yapıda bir forma sahip hem güçlü özellikler içeren Asus Maximus altı Impact de bu örnek modeller arasında yer alıyor. R O G serisine dahil olmasıyla oyun severlere hitap eden ve Mini I T X platformunu tercih edenlere sunulan Asus Maximus altı Impact, bakalım detaylarında bizlere neler sunuyor. Devasa anakartların yanında adeta el kadar boya sahip olan Asus Maximus altı Impact on yedi çarpı on yedi santim boyutlu bir kart. Kutusundan pek çok materyalle birlikte çıkan kart beraberinde kalabalık ve kullanışlı öğeler getiriyor. Bunların her birine tek tek değinmeyeceğiz ancak genel olarak anakartın kutu içeriğini oldukça beğendiğimizi söyleyebiliriz. Kutu içeriğinde yer alan öğelerden özellikle ilkinden bahsetmek istiyoruz. Bunlardan biri M P C I Combo iki, diğeri ise Supreme F X Impact. Harici olarak gelen M P C I E Combo iki birimi ile anakarta Wi-Fi özelliği kazandırmanız mümkün. Bunun yanında Bluetooth dört sıfır desteği de kazanan kart beraberinde ayrıca bir Wi-Fi antenine getiriyor. M P C I Combo ikiyi anakart üzerindeki slota yerleştiriyor. Ardından da kabloları Wi-Fi antenine bağlıyorsunuz. Wi-Fi antenini masa üzerine konumlandırabilmeniz mümkün. sekiz yüz iki on bir A B G N standartlarının yanında son standart olan A C desteği de gösteren anakart böylece hızlı bir internet deneyimi yaşatmasının yanında yenilikçi olmasıyla da dikkat çekici. Kartın kutusundan çıkan diğer bir aparat olan Supreme F X Impact ise daha iyi bir ses deneyimi için sunulmuş. Asus Maximus altı Impact'ten önceki örneklerde de bu eklentiyi dahil olarak kart üzerinde görebiliyorduk. Fakat bu defa harici olarak yer verilmiş. Böylece eğer kartın üzerinde yer kaplayan geniş birimler kullanacaksanız bu modülden vazgeçebilmeniz mümkün. Asus Maximus altı Impact Haswell işlemci desteği gösteren güçlü bir kart. L G A bin yüz elli soket yapılı Intel işlemcileri konumlandırabileceğiniz kart i yedi, i beş ve i üç işlemcilere uygun yapıda. RAM bellek slotlarına baktığımızda iki adet D D R üç soketiyle karşılaşıyoruz. Bu tip anakartlarda elbette yer darlığından ötürü slotlar daha az yer alıyor. Ee, hatırlayacak olursanız daha önce incelediğimiz Gigabyte G A F iki A seksen beş X N Wi-Fi modelinde de yine benzer bir yapıyla karşılaşmıştık. Maximus altı Impact hız aşırtmalı olarak üç bin megahertz'e kadar bellek hız desteği sunuyor. Temelde ise bin altı yüz ile bin üç yüz otuz üç megahertz'i görüyoruz. Gigabyte G A F iki A seksen beş X N Wi-Fi anakartta ise maksimum iki bin dört yüz megahertz'e ulaşabiliyorduk. Diğer yandan yine Gigabyte'ın bu modelinde altmış dört gigabayta kadar bellek kapasitesi sunarken Maximus altı Impact'te ise slotlar maksimum on altı gigabayta kadar destek gösteriyor. Ee, bu kapasite oldukça yeterli ancak daha üst düzeyde kapasite desteği de sunulabilirdi diye düşünüyoruz.
İşlemci ile birlikte gelen dahili grafik işlemciyi kullanmak istemeyenler için üzerinde bir P C I üç sıfır slotu da bulunduran anakart dört adet SATA biriminin de sahibi. Anakartın bağlantılarına bakacak olursak üzerinde yine dört adet U S B üç sıfır girişi görüyoruz. Yine arka tarafta dört adet U S B iki sıfırı bulunduran kart tek H D M I çıkışına yer vermiş. Ayrıca S A T A, DisplayPort, Ethernet ve Impact kontrol birimlerini de burada görebilmemiz mümkün. Maximus altı Impact'in performansından bahsedecek olursak fazlasıyla başarı gösterdiğini söyleyebiliriz. Özellikle anakartın BIOS ekranı fazlasıyla kullanışlı bir yapıda. Tüm ayarlarınızı yapılandırabiliyor ve hız aşırtma işlemlerini düzenleyebiliyorsunuz. Asus bu konuda oldukça yardımcı oluyor. Diğer yandan Game First iki yazılımı ile oyun severlere destek çıkan anakart böylece esnek bir kullanım sağlıyor. Bahsettiklerimizin yanında Extreme Engine Digi Plus üç teknolojisi ile yalnızca yazılım değil aynı zamanda donanımda da destekte bulunan Maximus altı Impact yaptığımız testlerde gayet başarılı sonuçlar verdi. Maximus altı Impact gayet başarılı bir kart. Kompakt boyutları bir yana üzerinde yer verdiği ve beraberinde getirdiği birimlerle dikkat çeken kart küçük yapısı nedeniyle ise üzerinde kullanacağınız donanım birimlerini dikkatli seçmenizi gerektiriyor. Fakat sonunda memnun kalacağınız bir performans almanız gayet mümkün. Yenilikçi bağlantı teknolojileriyle de beğendiğimiz kart BIOS ekranıyla da fazlasıyla yardımcı.